Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yani videoma hoş geldiniz. Benim adım Eylül. Bugün bir konuğumuz var. Arin ve kardeşim Adar. Arkadaşlar burada sizlerle BARBİELERİMİZİ moda yarışmasına hazırlayacağız. Umarım beğenirsiniz. Burada da elbiselerimiz var arkadaşlar. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada Barbie'lerimiz var. Herkes bir tane Barbie seçecek. Arin, hangi Barbie seçiyorsun? Hemen söyle bizlere. Evet. Adı kahve arkadaşlar. Gözleri çok kahve gözü olduğu için onu seçti Arin. Adar, sen hangi Barbie seçiyorsun?
Ben de bunu.
Evet, sen de Barbie seçtin. Onun göbek adı <laughs> Barbie, normal adı.
Baksın. Ne bakın Barbie?
Arkadaşlar ben de Ceylan'ı seçiyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi herkes bir tane elbise seçecek. Önce ben bir başlayayım diyeyim. Ya taş kağıt makas yap. Taş kağıt makas dedim. Taş kağıt makas yapalım. Hadi başladı. Taş kağıt makas. O zaman ben Adar'ı kesiyorum. O zaman Arin ilk başlıyor. Arin 1, ben 2, Adar 3. Arin evet, hangi elbiseyi seçeceksin?
Ben
Evet, Arin bunu seçiyor. Sıra bende. Ben de Ceylan'ıma çok güzel olacak. Hem de ismine de uyacak çok müthiş bir elbise seçiyorum. Bu çok güzel bir elbise gerçekten arkadaşlar. Arin, sen kendi elbiseni bir göstersene. Göster. Şöyle alalım. Ay.
Arkadaşlar bunların hepsi elbise ise benim elbisem de var.
Evet. Arin'in de elbisesi var. Şimdi hemen Adar da seçsin kendi elbisesini.
Şimdi ben hangisini seçtim? Bu.
Hepsi çok güzel elbiseler.
Doğru. O çok ben bunu hissettim de o çok. Ben bunu hissettim.
Tamam arkadaşlar, hemen giydirelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, ben Ceylan'a elbisemizi giydirdim hemen. Çok şık oldu cidden, hem de kendi isminde bile uyuyor zaten. Şık oldu. Arkadaşlar şimdi kardeşlerim, arkadaşım da giyindirsin. Hemen.
Bu da şey, bu da büyük.
Hemen geleceğiz. Evet arkadaşlar, elbisemizi giydirdik. Şu an gördüğünüz gibi kahve ve Barbie. Ben de giydirdim tabii ki de.
Ama
Şu şekilde arkadaşlar. Bir bakalım, elbiselerini sevmeyenler değiştirebilir. Ada, elbiseni beğendin mi?
Beğendim tabii ki, çok çok olmuş.
Ben de beğendim. Arin beğenmedi galiba. Evet sen hangi elbise giymek istiyorsun?
O arkadaşlar o gecelik giymiş.
Bu hafiften bir gecelik şeyi var arkadaşlar. Böyle hafif bir gecelik andırıyor sizler için. Gecelik elbisesi gibi. Arin'i seçecek bizde. Evet, Arin turuncu ve mor elbise seçmek istedi.
arkadaşlar
Yok, hayır.
O zaman ben bunu.
Tamam. O ama şey arayın kopmuş. Bak bence sana bak bu çok şık olur bak bak. Bunu seç bak şu. Bak şu çok şık.
Bu da şık.
Tamam o zaman. Hemen Arin giysin ve gelelim.
Bunu alıyorum.
Bay bay. Arkadaşlar kahveye olmadı, giydiremedik. O yüzden bir de şu gala elbisesini giydirmeye karar verdik. Bakalım bu olacak mı? Evet arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi gala elbisesi şık, çok müthiş oldu. Arin hemen sen bunu kafasını giydir.
Beni çok utandırdın Eylül Naz. Kafasını giydirmeden hemen videoyu başlattın.
Hayır hayır hadi bakalım. Şimdi Adar biz hemen şu elbiselerimizi toplayalım. Bana yardım edebilir misin?
Ederim tabii ki.
Arkadaşlar bunu da kuaförde bir saniye bir saniye. Bu yüzük küpe şeylerinde bakın şurada gümüş küpelerimiz var. Bunları da kuaförde isteyen kişilere koyacağız, giydireceğiz.
Ben küpe seçiyorum.
Evet o zaman şimdi bu elbisemizi toplayalım ve kuaföre gitmek için hazırlanalım. Evet arkadaşlar şu an arabamız biraz küçük ama ne yapalım, şimdi kuaföre gidiyoruz.
Ha oluyor.
Kuaförümüz şu tarafta. Hadi arabamızda gidelim. Şöyle. Evet kuaförümüz burası kadar. Hayır kapıdan açma. Şimdi burada hemen saçlarımızı toplayacağız. Her şeyi yapıp geleceğiz.
Yeter yeter.
Tamam yatağa çıkalım biz.
Dit dit dit. Burası dur değil. Burası dur.
Evet arkadaşlar şu an kuaförümüzü varmış gibi düşündük ve buraya geldik. Şu an Ceylan'ın bu şekilde kamerayı kardeşim tutuyor. Biraz bozukluk varsa dikkat etsin. Adar dikkat et, tamam mı?
Hı.
Şöyle üstünü de bu şekilde giydirmek istedim. Arkadaşlar ben Ceylan'a önce bir saçını yapacağım. Uzakta tut Adar biraz kamerayı. Aynen öyle tutabilirsin. Arkadaşlar ben onu saçını, başını yapıp geleceğiz. Adar sakın durdurmuyorsun. Şimdi şöyle bakın, gördüğünüz gibi dalgalı oluyor açınca. Örük dalgalı oldu.
Evet arkadaşlar bu çok güzel bir şey oldu. Bakın. Çok güzel bir şey oldu yani.
Normalde ben
Benim saçlarım hala böyle kaldı. Gıncıklı falan.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ben gıncıklı Fade'yken o da gıncıklı Fade oldu.
evet. Evet şimdi bana bak. Şimdi şu şekilde ben bir saçlarını yapıp geleyim arkadaşlar. Denemez. İnşallah yorumlarda belirtin.
Çok kötü döktürüyor.
Şöyle ben bir bağlayayım hemen. Evet arkadaşlar. Bence yani normal güzel bir topuzumuz oldu bence arkadaşlar. Ben ne takacağım? Ben küpe takacağım sadece. Bilezik takmayacağım.
Like atın.
Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi küpemi takıyorum. Küpem de böyle oldu.
Ama küpe benim de. Ben takacağım.
Şöyle ama bilezik takmayacağım. Bileziği artık kim takarsa şu şekilde. Çok güzel bir Ceylan'ımız oldu. Evet arkadaşlar, durdurabilirsin videoyu.
Arkadaşlar şimdi ben Barbie'mi hazırlayacağım. Barbie'min saçını yapacağım. Hemen başlayalım. Ben kendisine şurasından saç bırakmak istiyorum. Pembe saç bırakayım. Acaba yapabileceğim mi? Çok merak ediyorum. Eminim beni seçiyorsunuzdur videolarda. Ben güzel yapıyorum bence. Beni seçin.
Evet arkadaşlar, beğendiklerinizi yoruma yazın. Hangi bebeği daha çok sevdiyseniz lütfen yorumda bırakmayı unutmayın. Arin değişik bir şey deniyor şu an. Olacak mı acaba Arin'in bebeği?
Olur olur.
Arin böyle yapmak istedi. Bence güzel oldu. Bir göster bakalım bize Arin. Yukarıdan bağladın, evet. Bilezik takacak mısın?
Takacağım.
Tamam. Hemen bileziğimizi takalım. Ve gelelim. Evet arkadaşlar, bileziğimi taktık ve geldik. Göster bakalım bize bileziğini Arin. Altın bilezik çok şık oldu. Ve şimdi de sıra Adar'da.
Arkadaşlar ben sana topuz istemiyorum. Ben sadece düzeltmek istiyorum.
Arkadaşlar Adar kardeşim dedi ki ben topuz istemiyorum veya bağlamak istemiyorum. Ben düz yapacağım dedi.
Ben şöyle istiyorum. Gibi olmuyor ki nasıl? En çok benimki güzel, ben de benimki güzeldi.
Adar'ınki biraz uzun olacak arkadaşlar. Biz hemen bir durdurup gelelim.
Arkadaşlar bunun saçı güzel bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, Adar'ın saçını böyle yaptık. Adar yüzünü göster, yüzünü. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi hemen videoyu bitirmeye geçelim.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve buradaki bebeklerden hangisini daha güzel bulduysanız lütfen yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.